Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iTunes'ta uygulamalar gözükmüyor, nasıl bulabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Ana ekrana geliyorsunuz iPhone'da, sonra uygulama arşivine ulaşmak için sola kaydırarak tüm ana ekran sayfalarınızı geçin. Ekranın en üstündeki arama alanına dokunun ve son aradığınız uygulamanın adını girin. Alfabetik listeye göz atmak için yukarı ve aşağı kaydırabilirsiniz. Bir uygulamayı açmak istiyorsanız ona dokunmanız gerekiyor ama şu şekilde bilgilendirme sağlayalım sizlere. Uygulamalar gözükmüyorsa silmiş ya da gizliye almış olabilirsiniz. Mutlaka bunun kontrolünü gerçekleştirin. O uygulamanın ayarlar kısmına tıklayın. E, iTunes'un da mutlaka güncelleştirmesini yapın. Eğer iTunes eski bir sürümde kalmışsa uygulamalar gözükmez. E, iTunes'u e, durmayı zorlayabilirsiniz. E, uygulamalar görünmüyorsa görünmeyen uygulamalar için e, yeniden indirme yapabilirsiniz. Bu şekilde e, bu uygulamalar geri getirilecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.